Neden olduğunu biliyor musunuz Kore'de darbe muhabbetinin? Daha doğrusu sıkı yönetim. Darbe değil, sıkı yönetim. Neden olduğunu biliyor musunuz? Aradaki fark da şu. Yanlışım varsa düzeltin arkadaşlar. Yabancı birkaç kaynağa bakmıştım. Çok değişik. Şimdi orada baştaki adam ile parlamenterler farklı. Yani bizde Memokrat Memem seçilseydi yakın bir şey olacaktı. Çünkü zaten meclisi kaybettiler ya. Meclisi zaten kaybettiler. Ancak meclisi kaybettikten sonra başkan olarak Memokrat Memem, pardon Demokrat dedem, Piro dedem seçilseydi o zaman çok değişik bir ortam olacaktı abi. Kore'nin başındaki adam bir şey yaptırmaya çalışıyor. Partidekiler sürekli şey yapıyorlar. Oyla, oylamayla iptal ettiriyorlar adamın yaptığını. Kitliyorlar yani. Başka bir şey yapmaya çalışıyor, gene kilitliyorlar. Adamlar bütçe bile belirleyememiş. Obama'da da benzer bir şey yaşanmıştı ya. Sonra şey falan demiş. Komünizm geliyor. Bunlar komünist falan demiş. Doğru mu yanlış mı bilmiyorum. Belki de yani çok doğru olmasa da belki söylediği haklılık payı vardır diyelim. Belki. O sebepten dolayı sıkı yönetim ilan ediyor. Sıkı yönetim ilan ettiği zaman kendi söyledikleri artık meclise bırakılmadan geçiyor. Bunu yapmış. Bunu yaptıktan sonra halk tabii bunu istemiyor. Halk istemedikten sonra, halk istemediği için direkt oylamayla kaldırılıyor. Zaten parlamenterlerin çoğu bunu sevmiyor anladığım kadarıyla. Öyle olunca da bu işte halktan özür diliyor falan. İnsanlar da demiş ki işte görüyorsunuz demokrasi olan yerde böyle olur. Bize çok garip geliyor tabii. Ama böyle. Şimdi evet ama hani şey yapmışlar. Bak ne güzel demokrasi var adamlarda falan. Evet ama gerçekten adamlar şu an kilitlenmiş durumda. Parlamentoyu feshetmek istemiş. Aynen işte. Sıkı yönetimde feshetme yetkisi var. Aynen. Yolsuzlukları kurtarmak için sıkı yönetim. Ha, yolsuzluklarını kurtarmak için sıkı yönetim yetkisini kullanmış de- diyen var. Evet doğru, onu da konuşuyorlardı. C H P Netflix Adaptation. Şimdiki zaten. İzmir'e kayyum atansa. <laughs> Fake demokrasi. on beş Temmuz benziyor gibi. Hiç alakası yok. Zaten adamın pek bir gücü yok yani. Olay o gerçekten arkadaşlar. Yani sen baştaki adam olabilirsin. Tepedeki adam olabilirsin. Oy almış adam olabilirsin. Gerçekten bu da böyle bir şey yani. Gerçekten bu da böyle bir şey arkadaşlar. Bu da bir gerçek yani. Sen tepedeki adam olabilirsin. Ahmet Necdet Sezer Cumhurbaşkanıydı. Tabii ki o zamanlar kağıt üzerinde de Cumhurbaşkanı'nın fazla yetkisi yoktu ama bir iki bir şey vardı gene. Ama kullanamadı, tek başınaydı çünkü. En tepede tek başına kalmıştı yani. Son Atatürkçü olarak. O da öyleydi. Yalnız başına kalmıştı orada. Ondan sonra zaten onu da attılar artık. Onu da attılar. Abdullah Gül geldi. Abdullah Gül'den sonra da bizim mahalledeki abi başa geldi. Çok değişik. Yani işte çok fazla demokrasi oluyor. O zaman da şey oluyor. Ben bunu mesela şeyde de görüyorum. Normalde realde de bazı ortamlarda da görüyorum. Fazla demokrasi olunca hiçbir iş yapamıyorlar ama. Hiçbir iş yapamıyorlar. Çünkü o diyor ki abi şunu yapalım seksen tane ses çıkıyor. Bunu yapalım seksen tane ses çıkıyor. O da büyük sıkıntı yani.
Gerçekten ilerleme kaydedilemiyor. Bizde de mesela Türkiye'de o sorun maalesef yaşanıyordu. Ali yazar Veli bozar muhabbeti maalesef yaşanıyordu. Şimdiki yarı diktatörlüğü bizim Mozambik'teki, Mozambik'ten bahsediyorum. Siyasi istikrar diyorlar ya. Orada gerçekten bir böyle çekişme, bir böyle anlaşamama vardı yani. Bir sürü parti. Şu an Romanya seçimleri iptal oldu biliyor musunuz? Daha yeni bir, bir gün falan oluyor belki. Romanya seçimleri iptal oldu. Çok çok acayip bir adam en çok oyu almış. Bir de tabii böyle en çok oyu almak demek yirmi iki, yirmi üç falan alınca en çok oyu almış oluyorsun. İttifak yok ya. En çok oyu alıyor. Ancak garip bir sebepten dolayı bir de şey tabii gücü elinde olmayan adamlardan bir tanesi. Gücü elinde olan adamlar şurada usulsüzlük var, burada usulsüzlük var falan deyip seçimi iptal edebiliyorlar. Ancak adam gerçekten deli. TikTok'a falan hayvan gibi para basmış. Gerçekten böyle abi. TikTok'a hayvan gibi para basmış. TikTokçulara hayvan gibi para basmış. Onun üzerinden böyle çok fazla reklamını yapmış kendi. O şekilde birinci sırada mı çıkıyor? İkinci sırada mı çıkıyor? Birinci sırada veya iki, birinci sırada çıkıyor galiba adam. Hiç olmayacak yani. En böyle bizim Türkiye'deki en deli partinin birinci sırada çıktığını düşün falan. Sonra işte bunlar usulsüzlük buluyorlar. Ve böyle çok garip usulsüzlükler. Nasıl biliyor musunuz? Ee, mesela TikTok için kaç para harcadın diye soruyor. Adam diyor ki harcamadım. Ondan sonra da adamın para harcamış olduğu ortaya çıkıyor. Paralı reklam vermiş olduğu ortaya çıkıyor. Bir de tabii şey muhabbeti var. Bu paraları sen nereden buldun? Kanunu. Onlar da öyle değişik. Sonra düşündüm düşündüm. Lan dedim bizim baştaki, Mozambik'teki bizim baştaki abi başa getirebilmek için öyle garip şeyler oldu ki bir kişi bunu konuşmuyor ama. Benim anlayamadığım C H P falan niye konuşmuyor? Yani bu ana muhalefet değil mi bunlar abi? Öyle garip şeyler oldu abi. Mesela bakın neler oldu biliyor musunuz? Seçim dönemi falan yoktu. D S P baştaydı. Bir anda, bir anda D S P'nin içindekiler istifa etmeye başladı. Kendi kendine. İstifa ediyor, istifa ediyor, istifa ediyor. D S P diyorum değil mi? D S P. Ondan sonra adam kalmadı. Adam kalmayınca D S P'nin içinde milletvekili mi kalmadı? Nasıldı tam hatırlamıyorum da. Yani adam kalmayınca, sandalye kalmayınca bu sefer tekrardan seçime gitmesi gerekiyormuş. Abicim o adamlar arka arkaya neden istifa ettiler? Bu adamlara para mı yedirildi? Bunların bakın arkalarının araştırılması lazım. Başa gelen günün birinde başa Atatürkçü birisi gelirse, vatansever, e, Mozambik'ten bahsediyorum. Biri geldiği takdirde bunların araştırılması lazım. Neden? Bu adamlar istifa ettiler. Tak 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 diye. Çünkü bu adamlar kesinlikle A K P'nin kazanabilmesi için istifa etti. Bu bir düğmeye basmaydı. Bu bir düğmeye basmaydı. İşte soruyorlardı. O da diyordu ki, onlar da diyordu ki işte biz bilmem ne ülkenin bekası için, milletin bilmem nesi için, bu hükümetin doğru düzgün gitmediğini gördüğümüz için carçurt. Hayır değil. A K P kazanabilsin diye. A K P tak diye başa gelebilsin diye istifa ettiler. D S P'nin içindeki adamlar. Bunun araştırılması lazım. Ben o zamanlar çok gençtim. O yüzden sadece hafızamdan söylüyorum.
Gidip tekrar kontrol etmedim. Zevkli olmuyor. Benim söylediklerimi siz kontrol edin arkadaşlar. Tekrardan yeni seçim yapılması gerekti. Tamam mı? Bu bir. Ondan sonra Erdoğan şey yapamazdı. Ne derler? Seçilme hakkı gitmişti hapse girdiği için. Hapse girdiği için seçilme hakkı gitmişti, tamam mı? Herhalde acil olsun istediler de böyle bir olay oldu. Bak şimdi Siirt'ten bağımsız olarak Jet Fadıl aday oldu. Orada ise herkesin cebine cep telefonu ve böyle elli T L, o elli milyon T L mi? Yani çok büyük bir para yani. Şimdikinin yani ne bileyim beş bin lirası falan. Çok büyük bir para yani. Herkese diyorum ama. Siirt'te herkesin cebine para veya cep telefonu. Tak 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 verdi, tamam mı? Verdi. Oradan bağımsız aday olarak seçildi. Seçimler bitti. Tabii A K P kazandı. Birinci sırada A K P kazandı. Başbakan geçici birini koydular. Sanırım o zaman Abdullah Gül'ü koydular diye hatırlıyorum. Yanlışım varsa gene düzeltirsiniz. Bir isim koydular yani başa. Geçici. Belli. Ondan sonra kanunu değiştirdiler. Kanunu değiştirip Erdoğan'ın o suçu işlemiş olmasına rağmen aday olma hakkı tanıdılar ona. Ondan sonra dediler ki aa bu kanun değişti. Bu kanun değiştikten sonra dediler ki aa Jet Fadıl'ın şeyi geçerli olamaz. Çünkü seçim rüşveti vermiş. Jet Fadıl'ın e, seçimi gerçek olamaz. Seçim rüşveti vermiş. Olmaz öyle şey. Seçim rüşveti olamaz. İptal. İptal ettiler. Dediler ki sadece orada olmak üzere Siirt olması lazım. Sadece Siirt'te olmak üzere bir tane daha seçim yapacağız. Bir tane daha seçim yaptılar. Bu sefer Erdoğan oradan aday oldu. Yanlış hatırlamıyorsam bağımsız olarak, dediğim gibi detaylarda yanlış hatırlıyor olabilirim. Bağımsız olarak aday oldu. Ondan sonra nasıl olduysa takır takır kazandı oradan. Düşünsene mesela bunların hepsini yapıyorlarmış. Orada kazanamıyormuş. Çok ilginç bir şekilde takır takır kazandı. Siirt'te acaba bir düğme falan mı var? Böyle şey mi? Üç tane şey ne derler? Üç tane A, üç tane derebeyi var. Onlar, onlarla anlaşınca o kadar kolay mı yani kazanmak? Adayını kazandırmak. Neyse abi. Siirt fıstığı veriyorsun. O, ondan sonra abi Siirt'te tak diye kazandı. Meclise girdi. Meclise girdikten sonra A K P şey, abi bir de şeyler falan çok komik biliyor musunuz? Yorumcular konuşuyorlar, tamam mı? Yorumcular. Yorumcular biz geri zekalıymışız gibi konuşuyorlar böyle. Şey takım elbiseli, gözlüğün çerçevesini ve şeyini, sapını ısıran. Sizce, sizce Erdoğan Erdoğan AK Parti'ye tekrar geçer mi? Bilmem geçer mi acaba? Yo, bence şey devam eder. Bunun sonucunda ne olacak? Bu seçimin sonu... Oğlum ne olacağı belli işte, adamların ne yaptığı belli. Bundan sonra ne olacak? Bundan sonra başa geçer mi? Geçebilir mi? Ulan biz geri zekalı sanıyorsunuz herhalde bizi. Neyse abi ondan sonra A K P'ye geçti. A K P'ye geçtikten sonra da baştaki mi istifa etti? Başbakanlıktan mı istifa etti? Ne oldu? Onu tam hatırlayamıyorum. Veya kendi işlerinde mi seçtiler?
Ondan sonra da başbakan oldu abi. Bak bu bir tane bir şey yani. Bak bu bir tane bir şey. Bu sadece bir tane bir şey. O yüzden diyorum ya, Romanya'da işte şeyler, adaylardan bir tanesi böyle seçim rüşveti vermiş. Vermedim demiş. Veya işte daha doğrusu seçim yatırımı yapmış da yapmadım demiş. Usulsüz olmuş falan. Bu böyle çalkalandı yani bayağı. İşte adamın şeyi iptal edildi falan, çalkalandı falan filan. Ben şey diyorum. Abi diyorum, siz ne diyorsunuz? mister Anderson da var. Doğru söylüyorsun. O siyasi yasağın kaldırılması e, Baykal yüzünden demiş. Doğru. Berkeley iki bin fakir ve varoş edebiyatı yapar kazanıldı. Kazandı basketbolcu demiş. Şimdi gerçekten arkadaşlar çok basit kazanıldı. Onun da sebebi işte diğer adamlar, diğer partiler yani. Ona muhalefet olacak olan partiler maalesef iki elleriyle bir iş yapamadılar yani. İki elleriyle bir iş yapamayan, yapamayacak duruma geldiler yani. Herkes yaşlı. Arkadaş şey demişti ya, gerontokrasi. Bütün parti başkanları yaşlı. Bunlar tabii o zamanlar genç. E şimdi ne oldu? Kendisi yaşlı oldu. Aynı duruma kendisi düştü şimdi. Şu an aynı duruma kendisi düştü. O zaman Aydın Doğan medyası Ecevit'le dalga geçmek için e, tarihteki bunak padişahlar diye böyle çok garip bir hareket yapmıştı Ecevit. Aynen şey gibiydi biliyor musunuz? Joe Biden gibi gerçekten. Gerçekten Joe Biden gibi böyle hani yaşlılıktan böyle garip garip hareketler yapmaya başlamıştı. İşte mesela çıkışa gidecek, yanlış çıkışa gidiyor falan böyle. Yok birinin elini sıkması lazım, alakasız birinin elini sıkmaya çalışıyor orada. Anladın mı? Mesela bilmem kim başkanın elini sıkması lazım, orada alakasız birinin elini sıkmaya çalışıyor falan. Böyle böyle e, bayağı bir gündem yapıldı bu olay. Ondan sonra da işte Aydın Doğan medyası bununla dalga geçmek için tarihteki bunak padişahlar diye şey yaptı. E ne oldu abi? Şimdi tarihteki bunak padişahlara yeni, yenileri mi ekleniyor? Aydın Doğan çıksın bence onun bir güncellenmiş halini yapsın. Ne dersiniz abi? Cenk Alper yürüyen merdiven ters bindi mi demiş. Yürüyen ata ters bindi abi. Biden da boşluğa elini uzatmıştı demiş. Yürüyen ata ters bindi. Ondan sonra etrafındakiler de hemen şey yaptı, top, toplaştılar abi. Başkanım hiç yürüyen ata ters binilir mi?